Yozgat'ın Şefaatli ilçesinde şehitlik ve gazilik onurunu paylaşan iki ailenin buluştuğu söz merasiminde duygu dolu anlar yaşandı. Törene Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan da katılarak genç çifte mutluluk diledi. Yozgat'ın Şefaatli ilçesinde şehit ve gazi ailelerini bir araya getiren anlamlı bir söz merasimi düzenlendi. Şehit Özel Harekat Polisi Osman Belkaya'nın kız kardeşi Kafiye Belkaya ile iki bin yirmi üç yılında Kuzey Irak'taki operasyonda yaralanarak gazi unvanı alan uzman çavuş Adem Zorbilmez evliliğe giden yolda ilk adımlarını attı.
Madem gençler anlaşmış, size de hayırlı olsun demek düşer. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Delikanlı hayırlı olsun. Şimdi anneler nerede bir gelsinler. Evet, yüzükleri takalım.
Şöyle e, kadrajı açalım.
Hadi bismillah. Evet, Allah utandırmasın inşallah. İnşallah. Ne mutlu. Peki bakalım, biz de gelelim bir resim kare alalım mı? Şöyle. Peki. Sizler de gelin. Kıymetli misafirler, her şeyden önce davetlerinden dolayı gençlerimize, ailelerimize ben de şükranlarımı sunuyorum. Allah devamını nasip eylesin, bir ömür mutlu eylesin. Hem kendilerine hem ailelerine hem Türk milletine yaraşır nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin. Bir tarafımız şehit, bir tarafımız gazi. Maşallah Türk milleti gibiyiz. Allah her daim al bayrak gibi dimdik eylesin, hayırlı uğurlu eylesin. Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kesmesin. Bunu da kesmek mi? Peki. Hadi Bismillah. Neyse hayırlı olsun. Allah utandırmasın inşallah. Yani sağ olun ikisi de. İnşallah. Yani oğlumuz da kızımız da pırıl pırıl çocuklar. Allah bir ömür mutlu mesut eylesin. Tabii evliliğin kuralı sevmekle başlar, sadakatle devam eder. Zaman zaman da metanet gerektirir, sabır gerektirir. Üçüne de zaten hepiniz, ikiniz de haizsiniz. Allah mutlu, mesut, bahtiyar eylesin. Allah'a emanet olun. Peki.